Ben bu ailenin avukatıyım biliyorsunuz. Yani Bumin Bey'le yaptığım görüşme belki biraz kafanızı karıştırmıştır. Ama size bir tavsiye. Bence burada görünmeseniz sizin için daha iyi olur. Yani tabii siz bilirsiniz.
Senin ne işin var burada? Başsağlığı dilemek için gelmiştim. Başsağlığı. Çok iyiymiş. Görüyor musunuz Orhan Bey? Gerçekten de katil cinayet mahalline geri dönüyormuş.
Gonca Hanım isterseniz hiç gerginlik çıkartmayalım. Özellikle böyle bir günde. Zaten yasal yollarla biz hakkımızı arayacağız. Tekrardan başınız sağ olsun. İyi günler.
Orhan Bey, bu mahalleye gelme bir daha, tamam mı? Sakın gelme.
Yani <clears throat> size çalışırken onları savunmam biraz yanlış olmaz mı hocam?
Olmaz. Onları çözeriz sonra biz çözeriz. Sen yarın mesai saatinde gel başla bakalım. Şirkette çalışıp çalışamayacağını hep beraber görür değerlendiririz. O dosyanın ayrıntılarını beraberce halledersiniz değil mi?
Tabii tabii siz videoyu bana yollayın, ben bir tek başıma izleyeyim onu.
Ee, Bluetooth'unuz açık mı?
Açık.
Tamam. Ha, İpek Hanım bu arada cenazede sizi herkes tanıdı. Yani umarım bir sorun olmamıştır.
Yok, bir sorun olmadı.
Hı, çok sevindim. Gönderdim.
Geldi.
Ya o zaman ben müsaade isteyeyim. Ee, iyi günler. Patron.
Patron. <laughs> Orhan hadi bakalım.
İyi günler. İpek Hanım.
Şimdi Sina Bey, o çocuk bizim mahallenin çocuğu. Elimizde büyüdü sayılır. Bir de güvenilirdir, ağzı sıkıdır. Yani bize ihanet etmez.
Biz ne zamandır böyle iş yapıyoruz ya? Benim hiç haberim yok. Bak ben öyle muğlak, belirsiz şeylerden hoşlanmam. Bu iş sessiz sedasız bitecek. O çocuk e, suçu üstlenecek, ismi neydi?
Nazif.
Efendim?
Nazif.
Nazif. Nazif suçu üstlenecek, içeri girecek, dava bitecek. Aradan bir iki ay geçince siz bu Nazif'in fişini çekeceksiniz. Bitti gitti. Daha fazla uğraştırmayın beni. İki güzel hanım şu anda beni bekliyor. Yeter iki çirkin adamla vakit geçirdiğim.
Şimdi yalnız Sina Bey.
Ziya, bir kelime daha duymak istemiyorum.
Ne oluyor ya?
Hakikaten ne oluyor ya?
Kollarınız yamulsun.
Hanımefendi.
Başınız ağrısın inşallah.
Sakin.
Benim kollarınız yamulsun.
Sakin
Hanımefendi, hanımefendi bir...
Ay, sen, sen kimsin, sen avukat mısın?
A-
E sen bana söyle, sen avukat mısın?
Avukatım ben.
Bana yardım et kızım.
Tamam.
Sen bana yardım edersin kurban olayım.
Ablacığım sen kimsin ya? Sen bizi nereden buldun?
Ben tanırım. Bak Ali Ekber var idi, rahmetli oldu. Beş sene önce, sen beş sene önce.
Ali Ekber kim? Ali Ekber kim?
Bak sen yardım edersin kurban olayım.
Tamam bir sakin ol sen. Sen bir sakin ol. Ben anlayacağım derdini çözeceğiz, tamam mı?
Hadi.
Ali Ekber kim?
Beş sene evvel ya.
Ali Ekber kim?
Siz de güvenlikçiydi be ya.
Tamam. Tamam bir sakin ol.
Orada güvenlikti be siz.
Tamam abi sana yardımcı olacağım. Sadece bir sakin ol bana. Ablacığım bak şimdi sen beni dinle, bir sakin ol, biz sana yardımcı olalım.
Neyse be. Benim de bende tansiyon var be kız hanımım.
Tamam. Aman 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 su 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 getirin su.
Su getirir misin be?
E bitti.
Gonca abla benim beş dakika işim var, geliyorum ben.
Nereye be?
Heh, alo Ferhan abi.
Efendim başımın belası.
Neredesin?
Mahalleye geliyorum, ne oldu?
Şey Ferhan abi benim aklıma bir şey takıldı, sana söylemem gerekir diye düşündüm.
Tamam söyle.
Metin. Salih'in kuzeni var ya hani, onu gördüm. Bir garip görünüyor, kendinde de değil gibi.
Nazif hakkında ne yapmayı düşünüyorsun sen abi?
Mahkemeye gideceğiz ya oğlum işte.
Böyle dolanacak yani etrafta. Salih'in katili.
Nerede o?
Nazif'le oturduğu binaya girdi.
Ee, tamam canım benim, bak sen evin önünden ayrılma. Kendini de çok gösterme, tamam mı? Ben şimdi hemen geleceğim. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Bir şey olursa ara beni.
Tamam.
Salak çocuk ya.
Geldim.
Metin, ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun?
Lan.
Dur, dur Erdal dur.
Ben Salih'i bilerek vurmadım biliyorsun.
Kes lan! Kes!
Bak böyle, böyle olmaz ya.
Öldürdün lan kardeşimi. Öldü lan kardeşim, öldü lan çocuk. Geberteceğim lan seni.
Lan Metin ne yapıyorsun oğlum? İndir şu silahı Metin.
Tamam, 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 tamam. Tamam. İyi misin? Tamam. Düş önüme.
Nereye gideceğiz abi?
Lan önüme düş diyorum oğlum. Neyi soruyorsun hadi?
Abi çantayı al.
Ya bak alacaksan. Dur, dur. Geç.
Lan oğlum hayırdır sen?
Bak bunu İstanbul'dan mı çıkartıyorsunuz? Evinizde mi saklıyorsunuz? Ne yaparsanız yapın bak. Mahallede bir daha bunu görmeyeceğim ha.
Lan ne oluyor lan? Ne oluyor?
Abi Metin az kalsın beni.
Lan kes sesini. Bak Metin de bundan sonra benimle. Metin'le bir derdi olan bana gelecek. Duydunuz mu?
Oğlum sen kim?
Lan! Ben senin ne dediğini çok iyi anladım. Çok iyi anladım ben senin ne dediğini. Şimdi eğer dert çıksın istemiyorsan...
Çıksın istiyorum işte, çıksın.
Ziya Bey gözünü seveyim Ferhan, evdeyiz. Ayıp oluyor. Ayıp oluyor.
Bak sakın senin hayatını kurtardım zannetme ha. Ben Metin'in hayatını kurtardım. Anladın mı? Sen o Salih'e yaptığının bedelini ödeyeceksin. Duydun mu beni?
Oğlum çocuk yanlışlıkla vurdu diyoruz lan, anlamıyor musun?
Kes lan!
Çık hadi hadi hadi. Ne işe yarıyorsun sen?
Nereden çıktı şimdi? Git.
Nazif! Yapma!
Dur, dur. Kaldır elini, kıpırdama.
Yakışıklı.
Ya anne ya, ne olur gönderme beni bir daha babama.
Oha. Oğlum anne diyor lan çocuk. Oğlum İpek'in çocuğu var lan.
Aa ne oluyor bakayım? Baban o senin özlemiş seni.
Yalan söyleme. Yalan çok kötü bir şey diyorsun. Bir de bana kendini söylüyorsun.
Anneciğim ben niye yalan sana söyleyeyim? Babanla telefonda konuştum. O da seni çok özlemiş, görmek istedi.
Ya görmedi ki bile beni. Bütün gün böyle telefonda. Baba diyorum işim var. Baba diyorum dur bir dakika biriyle konuşacağım. Sevmiyorum işte ikinizi de.
Oğlum dur.
Ne konuştu oğlum bunlar? Lan ben senin duymadığını unutuyorum. Şş. Ne konuştular bunlar? Evli miymiş, neymiş, ne olmuş?
Ha yok, e, değiller ya dur beynim yandı ya. Şey değil boşanmışlar herhalde. Çünkü şimdi çocuk böyle ben bir daha babama gitmek istemiyorum falan gibi bir şey dedi. İpek de böyle üzüldü, bozuldu, bir şey oldu. He boşanmışlar herhalde.
Allah Allah. Hem zenginsin, hem güzelsin, hem gençsin. Bir de evlenip çocuk yapıyorsun. Ben hiç anlamıyorum bu insanları yani. Ne yapayım, arayayım patronu, söyleyeyim mi?
Yok şimdi arama şimdi sinirli falan dedin ya. Ben onu bulurum bir eşref saatini. Ona göre söylerim hadi yürü sen.
Çocuğunu tek başına büyütmüş ve toprağa vermek zorunda kalmış acılı bir anne var. Ve bu annenin acısını bu ofiste bir tek siz gördünüz.
Sen gördün mü de buradakileri eleştiriyorsun? Bu ofisteki insanlar olaya daha profesyonel bir yerden bakıyor olabilirler. Ama en azından senin kadar çirkinleşip o insanların acılarından faydalanmaya kalkmadılar.
Her şeyi çok bildiğini zannediyorsun. Ama insanlardan hiç anlamıyorsun.
Sen yine haddini aşmaya başlıyorsun. Son kez uyarıyorum. Yerini bil.
Ben o videoyu işe girmek için getirmedim size.
Öyle mi? Niye o videoyu getirdin Orhan?
Vallahi esas niyetimi aslında hepinizden gizleyecektim. Ama bu son yaşadıklarımız sana güvenebileceğimi gösterdi bana. Ki ben insanlardan sana göre biraz daha iyi anlıyorum.
Gerçekten ne dediğini anlamıyorum.
Anlatacağım. Neden burada olduğumu da anlatacağım. Kim olduğumu da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.